Doğayı koruma amacıyla minik gençler. Burada her öğrencimizin bir kum zambağı var ha. Herkes zambağını her yıl kontrol ediyor. Burada amaç koruma alanı kum zambağı. Tamam mı? Bunlara iyi bak. Hadi sıfır. Hadi sağ ol. Ara.
Tam ele.
Yok kız kız sen niye konuşuyorsun? Yok.
Benim için bu bile yeterli. Maç yapmasak da olur.
Genler, elimle makas yapsam yine çok
Gel.
Tamam mı? Bunlara iyi bak. Hadi sıfır. Burada her öğrencimizin bir kum zambağı var ha. Herkes zambağını her yıl kontrol edecek.
Benim için bu bile yeterli. Maçı yapmasak da olur.
İskender, elimle makas yapsam yine çok.
Evet hanım. Ben geçeyim, sen yine.
Herkes evet.
Erdemli Çamlığı Talat Göktepe Milli Park içerisinde kum zambakları hala yetişiyor ve açıyor. Karetta karetta kaplumbağaları Akdeniz'den çıkarak buralara girip giriş çıkış yapıyor. Bunun için de bu gençlerimizle, kursiyerlerimizle kum zambaklarının yerlerinin işaretlemesini yapmış bulunmaktayız. Gelecek için, doğa için, gençler için hala bir umut var. Bunun için de bugün burada el ele gençlerimizle beraber kum zambaklarımızı işaretlemiş bulunmaktayız.
Burada arkadaşlarımla beraber Çamlık'ta bulunan Tabiat Parkı'nda nesli tükenmekte olan ve Nergizgiller familyasından gelen kum zambaklarını koruma altına aldık. Bunu yapmamızın nedeni Türkiye'mizin doğal güzelliklerini geleceğe taşımak.
Bizden öncekiler nasıl koruduysa biz de bundan sonrası için koruyacağız ve böylece bırakacağız. Siz de buna ortak olun lütfen.
Bugün çok heyecanlandım bu haberi duyduğumda.
Niçin?
Çünkü gelecek nesillere bizim de bir faydamız olacağı için çok heyecanlandım.
Çünkü burada birçok canlı yaşıyor. Sadece insanlar yaşamıyor ve doğa olmazsa yaşayamayız.
Herkesin çevre bilinci olması lazım. Çok güzel bir uygulama yaptığımızı düşünüyorum. Herkese doğa bilincini sevdirdiğimizi düşünüyorum.
Kum zambakları önemli çevreyi temiz tutması açısından. Bugün de çok bilgilendik kum zambakları hakkında. Yani herkese teşekkür ediyorum.